Beyler ilk olarak bu ne? What the? Part ikiye hoş geldiniz. Buyurun. Binebilir miyim? Bu karakterim çok korkuyor. Binebilir miyim? Kankamla gideyim. Ne diyeceğim? Bak olur. Çıkış görevlisi. Beyler bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah Allah. Bu arası da deniz. Ben video çektim diye şanslı, daha da bir şanslı oldum. Boş. Bizim hocamız vardı bu arada beyler. Adı Göktürk, Göktürk. Neden öyle diyorum? Göktürk diye bir adı var. Göktürk, ya Allah Allah, Göktürk işte. Ne bir adı var bilmiyorum, Göktürk değil de. Bilmiyorum. Herkes Göktürk diyor. Neden olur bilmiyorum. Ne böyle? Yavaş yavaş. Gidelim. Koş koş koş. Huhu. Neden vardı bunu atlıyor diye bağırıyor. Ee, öyle mi? Ee, bitti mi şimdi? Vallahi bitti dayı. Yani. Evet, sanırım bitti. Demo diye. Evet, demo diye bitti beyler. E ne güzel işte beyler ya. Beyler abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Şu an burada mouse'da gösterdiğim yer kapatma butonu ama siz göremiyorsunuz. Bay bay. Bay bay. Abone olmayı, like at. Hadi. Hadi. Aa, aa, aa.